Zaten tam da oralarda o kadar da zor.
Değil mi? Hı hı.
Ayrılma süreçleri zaten nerede çok zorlanıyorsa, nerede e, çok e, ayrılamama durumu yaşanıyorsa orada hesaplaşılmamış ya da ilişki boyunca işte süregen olarak devam eden çok ciddi sorunların yaşandığı, geçmişten çok acı getirdiğimiz bir durum vardır aslında. Çünkü bizim e, ayrılma dediğimiz durum e, daha güvenli, daha e, daha yolunda giden ama zaman içerisinde bozulan, e, kişilerin birbirinden uzaklaştığı, görece sağlıklı olan ilişkilerde doğal bir süreç olarak başlayabiliyor ve bitebiliyor.
Hı.
Başlıyoruz ve bitiriyoruz. Dolayısıyla burada hiçbir sorun yok. Doğal bir insan süreci gibi yaşıyoruz. Ama sorunlu ilişkilerde, zarar gördüğümüz durumlarda, bize acı çektiren kişilerde tam da ayrılamama durumuna giriyoruz ve daha çok acı çekiyoruz. Çünkü zaten bu kişilerin, bu ilişkide duran kişilerin ve bu şekilde sağlıksız ilişkilerin içinde var olmaya çalışan kişilerin genellikle ayrılmaya toleransları çok düşük oluyor. Kaybetme ile ilgili çok yoğun dertleri oluyor. Kaygılı bağlanma potansiyelleri çok daha yüksek oluyor. Daha önce yaşadıkları kayıplara olan toleranslarından da yola çıkarak değerlendiriyoruz ki kayıplar, terk edilme karşısında çok yoğun umutsuzluk, çaresizlik hisseden kişiler oluyor.